Zeynep.
Kadir.
Az müsaade et kızım bize. Sana bir şey söyleyeceğim ama panik yok.
Ne söyleyeceksin?
Bu Veli. Veli Cevher. Beni çok iyi tanıyor. Beni neremden vuracağını da çok iyi biliyor. Yani bizim seninle olan mazimizi eğer bu adam bir şekilde öğrenirse...
Sakın Kadir.
Sakın ne ya?
Beni sakın yalnız bırakma.
Ya yok kızım be, deli misin? Seni yalnız bırakmam ben. Yalnız bırakmam. Ama ben Aylin için, senin için söylüyorum. Senin kim olduğunu çözerse bana senle yürüyecek. Onu biliyorum.
Ben böyle bir şey istemiyorum. Ben böyle bir şey istemiyorum. Sadece tek bir şey merak ediyorum. Bu adam kim? Ve sen nereden tanıyorsun?
Veli eski bir polis. Eski bir polis, iyi de bir polis. Bana polisliği öğreten kendisi. Yani şu anda eğer iyi bir polissem ona borçluyum. Zeynep, bu adam benim kafamın içinde yürüyor. Aklımdan ne geçiyorsa biliyor. Ben ne düşünüyorsam aynısını düşünüyor. Biliyorum.
Peki ne istiyor senden?
Geçmişte bir hesap var aramızda. Daha o hesabı kapatmadık. Adam benden nefret ediyor. Uzun lafın kısası bu. Faturayı da bana kesiyor. Nefret ediyor benden. Dur dur ben bakarım. Buyur oğlum.
Zeynep Hanım'a kargo gelmiş başkomiserim. Biz teslim aldık.
Ver bakalım. Tamam gidebilirsin. Sana gelmiş bu.
Çıldıracağım. Cemre ben delireceğim. Gerçekten kızımı bulmak için bir şeyler yapmam lazım. Ben böyle olduğum yerde duramıyorum.
Belki de bu davaya emniyetten başka biri bakmalı.
Neden?
Ya şu Veli Cevher'le Kadir'in arasında olanlar Aylin için daha tehlikeli olabilir. İstersen Kadir'in görevden alınmasını sağlayabilirim.
Hayır ben böyle bir şey istemiyorum. Ben Kadir'e çok güveniyorum.
Ya bu Kadir'e nasıl bu kadar güveniyorsun anlamıyorum. Annen değil, baban değil. Yıllardır da görmemişsin zaten. Ya bir de yani kaba saba fevri adamın teki.
Sen bizimle aynı yerde büyümediğin için sana anlatmak zor Cemre ama biz Kadir'le aynı cehennemden çıktık. Herkesten iyi tanırız birbirimizi. Ben çok inanıyorum. Çok inanıyorum Kadir. Aileni bulacak ben biliyorum. Yalnız senden tek bir ricam var. Ne olur beni ayağımdaki bu kelepçeden kurtar.
Söz veriyorum. Kurtaracağım.
Biliyorum. Aileni sen bulacaksın. Ben buna inanıyorum. Bundan hiç şüphem yok. Sadece ne olur beni yalnız bırakma.
Yum usulca gözlerini, uzat üşümüş ellerini, sakla masum yüreğini, zaman gibi sessiz uyu. Bu dünya dipsiz bir kuyu. Pamuktan kalbin solmadan, hayat yüzüne vurmadan uyu, yavrum uyu. Bu dünya dipsiz bir kuyu. Uyu melek yüzlüm uyu, Bu dünya dipsiz bir kuyu.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Sen yemek yemiyor musun? Daha böyle zargana gibi olmuşsun ya. Bu ne hal böyle? Bakmıyor musun kızım sen kendine? Ayıp ha.
Ne arıyorsun?
Tava.
Ne tavası?
Ya işte çelik, teflon, böyle yuvarlak, saplı. Tava işte bildiğin tava.
Kadir tavanın ne olduğunu biliyorum. Da tavayı ne yapacaksın onu soruyorum.
Sana 10 numara soğanlı bir menemen yapacağım ki parmaklarını yiyeceksin.
Soğansız.
<laughs> Bak bana bu dünyada hiçbir insan evladı soğansız menemen yaptıramaz. Hele hele sen hiç yaptıramaz. Şimdi oradan bana domates, soğan, salça, tereyağı, biber, bir de başrol oyuncusu yumurta kap gel. Haydi. Uyku uyumuyorsun. Yemek yemiyorsun. Nasıl olacak bu iş?
Sen de uyumuyorsun. Ben yanlış mı biliyorum?
Sen bende uyku bozukluğu var kızım, sen bana bakma. Ben hastayım. Benim kafam kırık. Zeynep, tava bekliyorum hala, tava.
Çıkardım tavayı. Ya kızdırayım mı?
Hafif biraz böyle maydanozla gıdıklayacaksın. Mis gibi.
Aynı sofradayız. Yıllar sonra aynı sofrada. Bu sefer sadece sen kurdun.
Ya ben tabii şey diye düşündüm, hani bir şeyler yersen belki sana iyi gelir diye düşündüm. O yüzden öyle bir şey yaptım.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten.
Afiyet olsun sana.
Olabildiğince uzun tut telefonu. Alo.
Zeynep.
Galip.
Benim.
Sen bizi ne yüzle arıyorsun ya? Sen bizi ne yüzle arıyorsun? Ha?
Zeynep bir dinle.
Mahvettin be! Hayatımızı mahvettin. Senden nefret ediyorum. Senin Allah belanı versin Galip. Senden de, senle evlendiğim için de kendimden nefret ediyorum.
Uzatma. Aylin iyi mi?
Aileni mi merak ediyorsun? Sen biz rehin alınırken neredeydin? He? Aileni benden alırlarken sen neredeydin?
Dedim sana değil mi? Gel dedim. Ben bir yalan söyledim. Bunun geri dönüşü yok dedim. Gelmedin, inat ettin, beni dinlemedin. Saçma salak gururun, inadın yüzünden bunlar geldi başımıza işte.
Ben mi suçlu oldum şimdi?
Evet, sen suçlu oldun. Bütün bunların suçlusu sensin. Neyse ne. Olan oldu işte.
Olan oldu. Olan oldu mu Galip? Benim kızım kaçırıldı diyorum. Şu anda nerede? Yaşıyor mu, ölü mü? Hiçbir şey bilmiyorum, anladın mı? Allah belanı versin. Hiçbir şey bilmiyorum. Sen buraya gelip kızını aramayacak mısın?
Ben ne yapabilirim ya? Polis bulamıyor. Ben nasıl bulacağım? Sen de üzülme artık. Polis arar bulur peşine düşer.
En acısı ne biliyor musun? Ben seninle evlenirken zaten yalnız olduğumu biliyordum ben. Seni hiçbir zaman sevmeyeceğimi, hiçbir zaman sevmediğimi ben biliyordum zaten. Asıl kumarbaz benmişim, anladın mı? Kumarbaz benmişim, ben kaybetmişim.
Beni bul anne. Alo.
Özlettin kendini.
Bu telefonu buraya nasıl koydun?
Pencereyi kapa. Ceryanda kalacaksın. Çok yakınım sana. Düşündüğünden daha yakın.
Bak. Bak istediğin her şeyi yaptım. Her şeyi yaptım işte ama bu kadar oluyor olmuyor, anladın mı? Daha fazla yapabileceğim hiçbir şey yok. Yalvarıyorum artık kızımı bırak.
Her şeyi yapmadım. Yapacağım bir şey daha var.
Ne yapacağım, ne istiyorsun?
Kızın için her şeyi yaparsın.
Yaparım. Kızım için her şeyi yaparım. Ne istiyorsun?
Bana geleceksin.
Ben nasıl geleceğim? Benim ayağımda kelepçe var. Evin içi dışı her yer polis dolu.
Bir yolu var. Sen gelecek misin onu söyle.
Tamam. Tamam geleceğim. Ama önce kızımın sesini duymak istiyorum.
Anne, anneciğim çok özledim
Aylin.
Anne, anneciğim.
İyi misin? Anneciğim iyi misin?
Benden haber bekle.
Yok Cemre, ben daha fazla dayanamayacağım. Gerçekten dayanamayacağım. Oturmuş burada kızımın bulunmasını bekliyorum ben. Kim, ne yapıyor hiçbir fikrimiz yok. Bu polisler kapının önünde ne yapıyorlar ya? Durmuş beni bekliyorlar. Allah aşkına kızım için ne yapılıyor bana bir şey söyle.
Zeynep yapma böyle, beni de üzüyorsun.
Eğer kimse bir şey yapmayacaksa ben yapacağım.
Zeynep sakın. Bak sakın tek başına hareket etme. Yoksa bir gelişme mi oldu? Bana söylemediğin bir şey mi var?
Yok. Bütün sorun da bu ya zaten. Yok. Hiçbir şey yok.
Bak ufacık bir gelişme bile olsa ya da ne bileyim aklına bir şey gelirse mutlaka benimle ya da Kadir'le paylaş, tamam mı? Bak bu iş hata kaldırmaz. Dikkatli olmamız lazım. Tamam.
Tamam. Komiserim.
Zeynep, ne oldu? Bir şey mi oldu? Nedir bu suratının hali böyle?
Ne olur bana artık iyi bir haber ver lütfen.
Şimdi biz bir adam bulduk.
Ne?
Ve o adam da bizi Aylin'e götürecek. Söz verdiğim gibi.
Biliyordum, biliyordum, biliyordum. Aylin'i bulacağını biliyordum.
Şimdi dur, dur, dur bir dakika, öyle sen şey yapma, yükselme daha. Biz adam bulmuş değiliz yani. Sen gel şöyle bir otur, anlatacağım sana detaylı. Biz daha adam bulmuş değiliz. <clears throat> Ama takibini yapıyoruz. Adım adım ilerliyoruz yani. Yani onun bizi Aylin'e götüreceğini ümit ediyorum. Yalnız bir şey daha var. O da ne? Şimdi bu Veli
Öyle hamleleri kolay kolay kestirilebilecek biri değil. Yani öyle bir anda vurur ki ne olduğunu anlamadan adamı kuklaya çevirir. Bir anda kuklası oluverirsin onun. Tamam, yani zaaflarından istifade eder. Seni Aylin'le vurur. Seni senle vurur. Tamam mı? Sen onu bana sor. O yüzden uyanık olacaksın. Zaaflarını kesinlikle belli etmeyeceksin. Yani bir şekilde sana ulaşmaya çalışacaktır herhangi bir şekilde. Ne olursa olsun bana mutlaka bir telefon çak. Tamam mı Zeynep? Ben şimdi gidiyorum. Geri geleceğim. Sakin. Sakin. Biz bunun peşindeyiz. Tamam mı? Eyvallah. Sakin. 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 Endişeye yer yok. Kızım. Hadi eyvallah.